Onlar kimleri <laughs> getiriyorlar? Ya nasıl yakalayacaksın? Bir, bir, bir araya da gireyim. Fenerbahçe ile ilgili bana bir bilgi geldi. Mükemmel bir santrafor adayı var. Eğer alırlarsa buldozer gibi. Bak ismini vermeyin şimdi.
Kim?
O tabii o olmaz.
Oo, bir destek ver, şey
Hocam bombayı
O
yap sen de.
attı.
olmaz.
Aa,
<laughs> Hocam
O olmaz
olmaz hocam.
bombayı attı.
Ha şimdi Fenerbahçeliler izliyor o zaman niye söylüyorsun hocam böyle diyecek.
ya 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 olsun ya ama şimdi
Hocam ipucu var mı? Oradan gidelim.
yok, ipucu da yok. İpucunu söylediğim zaman zaten bilinen bir kulüpten. Yani Avrupa'nın, dünyanın tanıdığı kulüp.
Çok gözde.
Mükemmel bir santrafor.
Allah Allah.
Yani çıktığın zaman iki kişi <laughs> şey çıktığı zaman iki kişi, üç kişi aldın.
Santralin şeyi kilitlenmiş. Eskiden öyle yaparlardı ya.
Bir de teknik kapasitesi de çok iyi.
Telefonlar kilitlenmiş şu anda.
Yani mükemmel bir santrafor. Bitirirlerse çok büyük bir iş başarırlar. Ya işte bak rakiplerin nereye gidiyor?
Hocam.
Beşiktaş'ta kimlerle uğraşıyor? E bunlar sen iki milyona mı gelecek? Bitti o transferler artık. Bak yeni sezonda on beş lira aşağı olmaz. O da normal transfer. Normal orta seviyede. Gitti, çıta gitti, yükseldi. Akıllı davrandılar. Gittiler, bastılar, parayı aldılar. Yeni sezonu düşünmeyeceksin o mevki. Uzun vadeli oyuncu, uzun vade oynamış, elli maç oynamış, kırk maç oynamış, her sene oynamış ama hep yukarıda oynamış.
Mahmut Hocam ben takılı kaldım. İnanılmaz bir ara pas attınız ya. O forvetle
Abi benim
Evet, evet.
ilgili hiç
benim zamanda ara paslarım iyiydi. <laughs>
Hocam gerçekten söylemeniz lazım artık.
Söylemem abi, olmaz. Şimdi öyle bir şey söylemek e,
Santraller kilitlenmiş şu anda.
ülkesi
olabilir, <laughs> o
<laughs> Yani
ülkesi
kadarını bilmem.
fakslar geliyor.
gelir mi hocam?
Efendim?
Ülkesi gelir mi?
Ülkesini söyledikten sonra çıkar zaten ortaya, evet,
<laughs> Çözülür mü?
Nasıl çıkar ya?
söylemeye gerek yok. Ay, tabii yabancı, haliyle yabancı da. Ha, şu andaki elimdeki mevcutlardan iki değil, dört kat daha iyi.
Ya seviye atlatır mı Fenerbahçe?
Bak dört kat önde diyorum. Yerden, havadan, oyun bilgisi ya her türlü çok güçlü bir şey.
Lewandowski mi?
Yok ya, değil Lewandowski.
Gündemdeki isimlerden biri mi?
Bulamazsın abi. Yok değil, gündemdekilerden değil.
Yani Nkunku, Sörloth vesaire onlar yok.
Değil, değil, değil.
Dovbyk
Değil. Dovic şey mi diyorsun, Juventus'takine mi?
Roma'daki. Rom- Roma'da.
Juventus'ta, Ju, Juventus'un ama esas oyuncusu.
E işte şey,
İşte kiralık orada.
Artem Dovbyk.
Mesela onu alabiliyorsan o da mükemmel.
o da var bu arada benim duyduğum kadarıyla.
Var. Doğru.
Ya varsa
Şeyde, listede var.
Doğru.
mükemmel bir oyuncu. Sana bir şey söyleyeyim, mükemmel bu, bu kadroda ne iş yapar biliyor musun?
Listede ismi geçenlerden.
Ve işte onu o tipte bir oyuncu.
O, o tipte bir oyuncu mu peki?
Girecek böyle stoperleri bozacak. Havadan atar, kafadan, yerden golü var.
Ya hocam söylesen ne olacak şu an?
<clears throat> Ya olmaz. Bir kere şeyi çok hakim. Ceza sahasını çok hakim.
Kutunun içinde.
Ceza sahasını çok hakim. Yani hangi takımla oynarsan oyna, onu kontrolün altına almazsan geçmiş olsun.
Evet.
Hocam baş harfini söyleyin biz çözelim buradan.
Ya iyi, onu söyledikten sonra da çıkacak.
Hala baş harfine gerek yok. Ülkesinin hangi ligde oynuyor onu söyle bari hocam.
Oynuyor bir, onu da söyledim çıktı zaten meydana.
Nereden çıkıyor? Yüzlerce futbolcu var.
Yok abi söylemem.
O zaman hiç baştan söylemeseydin hocam da.
Olsun ben onu...
Tadı damağımızda bıraktın şu an hevesimizi.
Hadi şimdi Fenerbahçe e, ayıp olur. Çünkü bir isim var. Bütün her yerde çıktığı zaman diyecekler ki ayıp olur abi, olmaz.
Ya Fenerbahçe niye ayıp olsun? Zaten her gün yüzlerce isim çıkıyor.
Çıkıyor diyorsun.
Hocam siz yazın biz söyleyelim.
Yok.
İkili sıkıştırma yapalım.
Ya onu ben yapmam. Ne anlamı kaldı onun?
Tamam yok söylemeyecek hocam, belli oldu.
Ama alır, alırlarsa Yani dedim ya, elinizdeki iki tanesini toplayın, bu bir tane. Yani ikisinin bunun katkısını vereceği katkıyı veremezler.
Direkt şampiyonluk hamlesi diyorum ben o zaman. En az Sörloth kadar değerli mi hocam?
E zaten herhalde.
Müthiş.
Zaten e, kurmak istedikleri kadro şampiyonlar. İki tane takım var. Beşiktaş'ımızı tenzih etmek mecburiyetindeyiz. Trabzonspor'u yakalama şansınız yok bunları. Ya yok, emin ol ya, bu iki takımı yenmek mucize devre arasında, yani ikinci devrede. Puan kaybederler, hiç ummadığın yerde tek kale oynarlar gelirsin.
Niye mucize olsun?
Efendim?
Neden mucize olsun?
Abi yenmen zor. Adamlarda öyle bir materyal var ki oyuncu potansiyeli. Her an gol atabilecek bir potansiyel. iki sıfır geri düşerler, üç iki maçı kazanırlar. iki sıfır öne geçtikleri zaman seni çevirme şansın yok. Çeviremezsin. Çok etkili ayaklar var. Bakmayın dün o dünkü oyun tarzından, gene hep bunu vurgularım. Oyun tarzından ama iki takım almış başını gidiyor. Seneye nasıl yarışacaksın bunlarla bilmiyorum. Nasıl yarışacaksın seneye? Hangi takımımız yarışacak efendim?
Yarışırsın hocam. Yarışırsın.
Bak yarışırsın. Ee, Fikret Orman dönemi değil mi Sayın Başkan?
Evet.
O dönemdeki aldığın gibi alırsan yarışırsın.
Niye bu sezonda mesela Beşiktaş, derbilerde Beşiktaş bir şekilde hallediyor. Beşiktaş'ın problemi diğer maçlar zaten.
Bak oraya geldi.
Beşiktaş tabii derbilerde çözüyor.
Derbilerde, derbilerde bak derbiler sonuç değil. Ben, ben bir şeye bakıyorum. Yenmek güzel bir şey. Derbilerde puan almak, yenmek çok güzel bir şey. Sonuç önemli.
Tamam, derbiler sonucu belirliyor.
Niye şampiyon oluyor senin öbür rakiplerin? Sen de puan farkında geride kalıyorsun.
E tamam işte Galatasaray, hayır Galatasaray şampiyon oldu. Derbiler sayesinde oldu. Fenerbahçe derbilerden kazansaydı şampiyon olamazdı.
Abi bak şimdi kazanırsın ve kazanmazsın. Aradaki puan farkları çok açıldı diyorum. Çok açıyorlar bunlar.
Diğerleriyle diyorsunuz.
Yani Beşiktaş'ta dahil buna, Trabzonspor'da dahil. Nasıl yakalayacaksınız?
Trabzonspor'la Galatasaray arasında yedi puan fark var şu an.
yedi puan farkı olur. O daha açılır, o açılır, kapatır.
Belki şöyle tartışabiliriz. Oyun gücüyle belki de bu müthiş transferlerin önüne geçebilecek, onlarla yarışabilecek teknik direktör takımları. Fatih Tekke'nin bir teknik direktör takımı. Anca bence böyle mücadele edebilecek.
Takım oyunu olursa baş edersin.
Tabii oyun gücüyle mücadele edebilecek.
Ama sadece transferle baş edemezsin. O ayrı bir konu.
Transfer de edemiyorsunuz ama şimdi transferle de baş edemediğin için bunlar da bu transferleri öyle bir yapıyorlar ki biraz evvel ne dedik? Fragmanını izlediniz dedik.
Hocam zaten hep yapıyordu Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş da yaptığı dönemler oldu ama
Şimdi ama doğruya gidiyorlar.
Oldu.
Çok doğruya gidiyorlar.
şimdi şampiyon olduğu dönem mesela Fikret Orman dönemi diyorsunuz. Beşiktaş ilk şampiyonluğu kırdığında Fenerbahçe yetmiş milyon euroluk transfer yaptı. Şu ana göre daha küçük bir para belki ama yani Bursaspor'dan bir kere herkesi aldı.
O zaman büyük para. Tabii.
Serdar Aziz, Ozan, Fernando hepsini aldı.
Fernando.
Alınacak en önemli kişiyi almadılar ama Şenol Güneş de o zaman. <laughs> Onu söyleyelim.
<laughs> Teknik direktör.
Ama mesela işte Bruno Alves, Van Persie, Nani aldı da aldı.
Van Persie'ler.
Yani almadığı adam yoktu ama iyi bir takım oyunu,
Tabii. Kalmadı.
İşte önemli olan
doğru bir ekiple her zaman iş yapar.
Doğru.
sizin almakla Kaliteli almak arasında fark var. Onlar isim olarak bakıyorsun fena bir isimler değil ama sana devamlılığı ne kadar getirmiş isimler. Şimdi Bursaspor'dan hepsini aldın diyorsun.
Evet.
E bu tarafta da rakiplerin başka isimler alıyorlar. Fikret Orman aldığı, e, Sayın Başkan'ın aldığı isimler neydi öyle ya?
Olcay Şahan.
O değil. O, ondan sonra şa-
Oğuzhan Özyakup. Hayır tamam, şimdi sizin dediğiniz sürece öyle gelmedi Beşiktaş ama bir anda gökten zembille onlar inmedi.
e, biliyorum. E, biliyorum.
Şimdi Fenerbahçe Nani'yi, Van Persie'yi aldığında Beşiktaş'ın elinde üç tane çok iyi oyuncusu vardı. Gomez, Quaresma, Sosa. Üst seviye olan.
Sosa.
Diğerleri Olcay. Olcay mı Nani mi kanatta oynayan desen kimse dalga mı geçiyorsun derdi herkes o zaman.
Tabii.
Sezon başı kimsenin favorisi değildi. Yani İlla ki çok üst düzey hepsini almanıza gerek yok ama en az iki üç tane, yani nasıl Trabzon şampiyonluğu Marek Hamšík çok önemliyse bir tane Hamšík
Tabii. Damga vurdu.
Ya bir tane
olacak yani. Bir iki tane net olacak.
Olacak.
öyle de bak şimdi Galatasaray'daki isimlere bir bak. Hepsi seviye yukarıda. Fenerbahçe'deki isimlere bak. Hepsi yukarıda. Yani o elit liglerin dördünde beşinde oynamış oyuncular. Yani aradaki farklar bunlar. Bir de mesela ne oldu? Mateo'dan bahsediyor. yirmi altı yaşında.
Evet.
yirmi altı yaşında bir oyuncu. Daha sen onu dört sene sana aynı performansı verir. Kazan, devamlılığı olan. Torreira'dan geldiğinden beri adam nerede oynadı?
Tabii.
Atletico Madrid'i var, Arsenal'ı var. Ee, en son Fiorentina en başarılı olduğu yerler. Uruguay milli takımı bak düşün nerelerden oyuncular geliyor.
Geldi lige damgasını vurdu Torreira.
Onun için onun için sen e, hep seviyen yukarıda olur. Beşiktaş'ta ya on tane alacağına beş tane al da beşine yatır parayı ama sağlam baba topçular gelsin.
Hocam Beşiktaş'ın ben ön tarafta bir problem olduğunu düşünmüyorum. Ben bütün meselenin savunma problemi olduğunu düşünüyorum. Eğer onu çözerse, ki bence çözebilecek hamleler de yapılabileceğini okuyoruz. Ben Beşiktaş'ın ikinci yarıda evet şampiyon olması imkansız ama hani o zirve yarışında ben var olabileceğini düşünen taraftayım.
Orta sahada da var o. Orta sahada da problemler. Dinamik oyuncu eksikliği var orta sahada.
Lukaku mu diye soran var.
Kim? Yok yok değil.
İzleyicimin sorusunu mecbur sormam lazım.
Lukaku'yu bildiğimiz oyuncu. Yok yok.
Lukaku şu an zaten sürekli oynuyor, bir de çok gol atıyor yani.
Tabii.
Gelebilecek bir pozisyonda değil herhalde.
O da buldozer gibi bir oyuncu.
Çok zor.
Doğru ama değil.
Benim en sevdiğim santrfor tipidir bu arada. Teknik direktör olsam ve sıfırdan bir kadro kuracak olsam muhakkak Lukaku, Drogba, eski Adriano.
Drogba.
Burası şey Cornelius
Çok güçlü.
Tabii o tarz, o tarz böyle
Topu at, indir, servis yapsın.
şey Cornelius aynı şekilde.
oyuncuları tercih ederim.
Cornelius da o, o tarzda bir oyuncu.
Cornelius ama daha biraz yavaş ya onlara göre.
Yavaş yavaş adam şampiyon yaptı. Getirdin çaktı, getirdin çaktı.
Yok hayır, ben genel anlamda söylüyorum. Cornelius bu saydıklarımın yanına yaklaşamaz da.
Da, değil tabii ama bizim ligde bunlar.
Bizim ligde o her türlü iş yapıyor hocam.
Yapıyor.
Bizim ligde ben onun için diyorum siz ligdeki santraforunuzu kendi liginize göre seçeceksiniz. Oynadığınız e, rakiplere göre seçeceksiniz. Burası zaman zaman değil de yüzde doksan hep kaos oynuyorsunuz. Büyükler hariç karma karışık bir şey oluyor.
Stoperleri dağıtacak, her iki tarafa girecek, güçlü olacak, Hep uzun top indirecek, servisi olacak.
Yani bizde o, o tarzda oyunculara ihtiyacımız var. Ben mesela bak El Nesri geçen sezon otuz gol atmış, otuz küsur gol atmış. Dışarıdan beslemişsin, beslemişsin, getirmişsin atmış adam.
Tabii sağdan soldan.
Adamın özelliği o. O tarzda oyuncuları getiriyorsan buraları da çok iyi olması lazım.
E şimdi tabii.
Makukula vardı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Ha evet.
<laughs> Çok güçlüydü ama.
Aynı mesela o da işte Süper Lig'in Magı, o da geldiğinde Kayserispor'da belki genç arkadaşlar
Bak, Makakula.
Evet.
hatırlamayabilir ama yani dediği gibi gol attı burada.
E, kalçayı bir koyuyordu gidiyordu sen.
Ya o tip ya mesela Diagne,
Evet.
Diagne.
Makukula bu tarz böyle yani uzun boylu, fiziksel olarak üstünlüğü olan golcüler her zaman iş yapıyor
Fizikli.
Öyle.
Süper Lig'de.
E bir de sen tabii büyük takımsın, hep önde oynuyorsun. Oyunu hep force eden takımlarsınız. Ee, onun için de oradan çok o harmoniyi çok iyi ayarlamak lazım. Yani birbirlere bağlantıları. Ya ben Cem'i beğendim, ha o çok iyi gelip alayım diye olmuyor işte.
Doğru hocam.
Ya olmuyor. Şimdi sen Mateo'yu aldın. Düşürmediler mi? Ne var? Mateo. Fred var. Fred'i tartışır mısın?
Yok.
Tartışma. E burada ne var? Şey e, bizim İsmail var.
İsmail.
Hepsi şey Alves var da.
Tabii.
Ya düşün bak, bunların evet. arasına gidiyor, ondan daha öndekini alıyorlar.